Evet, bu videomuzda P B R Texture hakkında bir kısa yol göstereceğim. Bunu siliyorum. Yine, e, önceki videoda yaptığımız gibi Arnavut kaldırım üzerinden yapacağım. Shading kısmına geliyorum. New, yeni materyal oluşturuyorum. Eskiden, e, bundan önce diffuse'larımızı, normal'larımızı, e, rough'larımızı, yani o fotoğrafları parça parça buraya atıp ayrı ayrı edge'ler oluşturarak, buradan shader'lar oluşturarak parça parça onları birleştiriyordum. Şimdi onlara gerek kalmayacak. C T R, bu Principal B D C V'ye bastık, bastıktan sonra etrafı beyaz oldu. C T R L Shift T'ye bastığım zaman benden dosyaları seçmemi istiyor. Benim dosyalarım buradaydı. Hepsini beraber seçip tıkladığımda kendi otomatik olarak bunu oluşturuyor. Fakat gördüğünüz gibi herhangi bir yükselti displacement yapmıyor yani. Displacement değeri sıfır. Bunu biz düzelteceğiz. Bu, e, Cycle'da çalışıyor ve şuradan Preferences kısmından bu eklentiyi açmamız gerekiyor. Wrangler yazdığınızda açılacaktır. Bu sizde kapalı olur. Bunu bu şekilde açabilirsiniz. Ardından Cycle'a geldik. Cycle'ı yaptık ve cismime Edit moda geldikten sonra birkaç defa Subdivide atıyorum. Ne kadar çok Subdivide atarsanız bilgisayarınız o kadar zorlanır ama yapacağınız render görüntüsünde daha güzel olur. Ardından buradan, e, materyal kısmına geliyorum. Material Properties'den Properties ayarlarından Settings'e geliyorum. Settings'te Displacement Settings'ini Bump Only şeklinden Displacement and Bump'a çeviriyorum. Ve render görüntüme geliyorum. Render görüntüme geldiğimde benim displacement oluştuğunu görebilirim. Buradan değerimi azaltarak bunu istediğim seviyeye çekiyorum. Burada sıfır nokta sıfır beş yapacağım mesela. Hatta sıfır nokta sıfır sekiz yapayım. Biraz daha iyi olsun. Baktığım zaman son derece kaliteli şekilde ben render görüntümü burada görebiliyorum. Bütün ayrıntılarıyla burada bu görüntümü görebiliyorum. Render aldığınızda mükemmel kaliteli bir görüntü karşınızda olacak. Gerçekten neredeyse farksız. Bu da bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.